Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Knight Online Dryads serverında D C Premium ile bir saat gargoyle farmı yapacağız. Yanımızda hibrit priestimiz de olacak. Ve şu şekilde otuz adet wolf aldım. otuz adet wolf'te, yani bir saatte ne drop alacağız güncel olarak ona bakacağız. Şu ana kadar iki yüz yetmiş sekiz bin dört yüz yetmiş iki adet mob kesmişiz. Buraya da notumuzu aldım. Şu anda Türkiye saatiyle yediyi on geçiyor. Bu farmımızı Wolf'ümüzden takip edeceğim. yüz doksan K'da para kalmış üstümde. Onu da en son bırakırız. Şöyle Priest'imizin geniyesini de başlatalım. Ve slotumuza giriş yapalım. Şu şekilde E E sekizimiz, E E yedimiz ve toplam dört adette yan boğumuz var. Ortalama bu yan boğlar ile yarım saat kadar farmımızı atabileceğiz. Gargoyle'den M D, B S ve değerli çöpler atmakta. İnşallah güzel droplar alırız. Uzun bir süre Knight oynamıyordum. Fakat yılların verdiği bir alışkanlık ile ne kadar da bıkkınlık gelse şu oyuna geri dönüyoruz. Yani bu Türkiye'nin gazabı olan bir oyun. Eski nesillerin okul hayatını bitiren, internet kafelerde bir liralara, yirmi beş kuruşlara G B'ler alıp da harçlıklarıyla karakter dizenler, derslerimizi aksatıp bu oyunu oynuyorduk yani. Tofaş takaslı karakterlerin olması, eskiden kalma bayağı bir görselimiz de var arşivimizde. Müsait bir zamanımızda onlara da bir göz atarız. Manes serverında oynuyorduk.
Tabi eskiden çok daha farklıydı yani oyun. Şu anda malum herkes T L kazanma ticaretine baktığı için oyunun tadı çok fazla yok. Bir drop olduğunda tekrar kayıda gireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda tam altı dakika oldu. Yani dört adet dördüncü Wolf'ümüzü basmıştık ve ilk drop'umuz B E S Priest'imize geldi. Bir sonraki drop'ta tekrar kayda geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda on dördüncü dakikamızdayız. Bir adet de bizim üstümüze B E S geldi. Şu anda droplar açık gibi. Ortalama zaten bu slotumuz Eslant'taki çoğu slot saatlik altı M sekiz M arasında bir drop'u var. Fakat buranın bir şeyi M D kasıp da bir de upgrade yaparsak artı altı artı yedi, yani Eslant'ın saatlik durumuna göre eş bir slot olabilir. Şu anda Eslant'ın bana göre en güzel farm slotu Gargoyle. Hele bir de yanınızda hibrit bir Priest'iniz varsa, evet kayıttayken Priest'imizin üstüne bir defa daha Bes geldi. Şu şekilde. Üçüncü besimiz de gelmiş bulunmakta. Şu anda saatimiz yediyi yirmi beş geçiyor. Bakalım. Güzel slot. Tekrar bir drop olduğunda kayda geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda saatimiz yedi otuz iki oldu. on birinci Wolf'ümüzü basmıştık. Şu an on ikinci Wolf'ümüzü bastık. Şu anda üç beş bir adet M D ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda on dördüncü Wolf'ümüzde saatimiz otuz sekiz geçiyor. Bir adet daha besimiz geldi. Şu anda iki bes bir M D'miz Priest'imizde, iki besimiz de bizde. Toplamda dört bes bir M D drop'umuz oldu. Ortalama şu anda yirmi sekizinci dakikalardayız. Droplarımız gayet güzel gidiyor. Nazar değmesin. Dediğim gibi Gargoyle slotunda yanınızda bu şekilde bir de hibrit Priest'iniz var ise geniye parasını şu şekilde karşılıyor. Bir saat geniye bir, bir buçuk M deseniz buradaki Gargoyle'ün size vuracağı hasardaki kullanacağınız can potu karşılıyor ve daha hızlı mob döndüğünüz için geniyesini kurtarıyoruz. Tabi yanınızda çift bilgisayar olmayan arkadaşlar biraz daha zorlanacaktır. Ama buranın da bu slotun rahat dönmesi için solo olarak iki buçuk K A P'li bir minimum iki buçuk K'lık bir okçuya ihtiyacınız var. Bunu da söyleyeyim. Ee, bir sonraki drop'umuzda veya ilk R P R'ye gittiğimizde tekrar kayda geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda on beşinci Wolf'ümüz de bitti. Priest'imizin geniyesini de durduralım ve ilk R P R'mize hep beraber gidelim. Tam elimizdeki bowl'lar ve dokuz bin adet ok aldığımızda yarım saat bizi slotta tutuyor. Şu ana kadar dört yüz altmış K'lıkta sadece ne okçumuza çöp gelmiş. Mana gideri olarak ise çok fazla bir kaybımız olmuyor. Çünkü slottan gelen manalar Priest'imizi zaten kurtarıyor. Priest'imizin bir mana gideri olmuyor. üç yüz adet mana ile başlamıştık. Şu, şu ana kadar seksen beş adet manamız gitmiş. Ortalama yarım saatte yüz adet desek saatlikte iki yüz adet mana giderimiz var.
Tekrar slotumuza geldik. Priest'imizi başlatalım ve ikinci yarım saatimize başlayalım. Bir drop geldiğinde sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, şu anda yirminci Wolf'ümüzdeyiz ve Priest'imizin üstüne bir adet daha bes geldi. Saatimizde şu anda Türkiye saatiyle yedi elli bir. Toplamda iki adet bes okçumuzda ve üç bes bir M D Priest'imizde var. Totalde beş bes bir M D drop'umuz oldu. Daha kırkıncı dakikamızın içindeyiz. Tekrar drop olduğunda kayıda geçeceğim. Evet arkadaşlar, farmımızın son bitimine yakın üç dakikamız kaldı ve şuradan bir adet daha M D'miz geldi. Şu anda bir M D iki bes okçumuzda. O arada ölüyoruz galiba. üç bes bir M D'mizde, Priest'imizde, toplamda iki M D beş besimiz oldu. Şaka maka kayda girelim derken çarımızı yatırıyorduk. Bu son Wolf'ümüzde sizlerle birlikte dönelim ve farmımızı bitiririz. Şu anda zaten Priest'imizin de geniyesi bitti. Priest'imiz kendi otomatik town attı. Bakın, yanınızda bu slotta Priest olmayınca ne kadar çok can potu gittiğini de bu şekilde görebilirsiniz. Slotta yanlış hatırlamıyorsam kırk beş can potuyla gelmiştik. Ara ara Priest'imiz de yedi yüz yirmi hel açık olduğu için bazen yetiştiremiyor. Oralarda ortalama saatte bir beş adet bir can potu harcıyoruz.
Fakat bir de bu slota gelecekseniz weight'inizi olabildiğince yüksek yani yapmanız gerekiyor. Çünkü şu zehir C C'den mecbur almanız lazım. Ortalama yani yirmi adet rahatlıkla yetiyor bu slotta. Bütün oklarımız da yandı. Şunu tak verelim. Son otuz saniyemiz kalmış. Bu mob'dan sonra tohumumuzu atalım. Ve bakalım neler kasmışız. Görelim. Hemen Priest'imizin üstünden de gelen itemleri ve çöpleri alalım. Priest'imizin üstünü slota gelirken komple boşaltmıştım. Sıfır coin ve üstünde sadece ne cam ve mana potları vardı. Hemen bir tur satalım. Ara yerde M D'yi de satıyorduk. Az kalsın. Ve Priest'imizin üstünde şu anda üç yüz yetmiş K bir nakit birikmiş. Bu Priest'imizde hiçbir premium yok. O yüzden biraz az birikiyor. Prem, gold, en azından gold bir olsa biraz daha fazla birikebilirdi. Bunlar yeni serverda aslında satılıyor. on dört bin durability'li. Ama ben hiç uğraşmayacağım. Int B P'lerin taktığı M P Recovery silahı. <clears throat> Slot'a ilk geldiğimizde iki yüz K bir paramız vardı. Ortalama iki buçuk M nakit kasmışız. beş bes, iki de M D'mizi aldık. iki bin yirmi dört yılının en güncel gargoyle farmı bir saatte droplarımız bunlar oldu. Bir saatte bu karakter ile sekiz yüz otuz yedi olmuş. sekiz yüz otuz yedi yazdığımızda ortalama üç yüz elli adet bir mob kesmişiz.
Tabi siz de kendi serverınıza göre burada besler direkt Sundrace'e satıyoruz. Burası dört buçuk M. Nakitle birlikte yedi. Bunlar da birer M. dokuz, sekiz buçuk, dokuz M'lik bir farmımız oldu. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki Knight Farm videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.